Herkese merhabalar, ben Zehra Hoca. Bugün sizlerle Hiper Zeka altıncı sınıf etkinlikte alıştırmalı soru bankamızın sayfa çözümleriyle devam ediyoruz. Peki bugün ne yapıyoruz? Bugün bir önceki videomuzun devamı olarak kesirlerde çarpma işlemiyle ilgili sorularımızı tamamlayacağız. Ondan sonra da kesirlerde bölme işlemimize bir başlangıç yapacağız. Hazırsanız videomuza geçiş yapabiliriz. Kesirlerde çarpma işleminden devam ediyoruz. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu diğerlerinden daha büyüktür diye soruyor. Bakalım şimdi ne yapıyordum ben? Bunun altında gizli bir birim vardı. Payı payla çarpıyordum. altı kere üçten on sekiz, paydayı paydayla çarpıyordum. beş diyordum. Burada da aynı şekilde bir olduğunu söylüyorum. altı kere dört yirmi dört, üç kere birden de üç dedik. altı kere sekizden kırk sekiz bölü on olmuş oldu. altı kere iki on ikiden on iki bölü dokuz olmuş oldu. Daha büyüktür diye sormuştu. Ne yapabilirim şimdi? Şunu iki ile genişletsem otuz altı bölü on olur. Baktığımız zaman A ile C'yi kıyasladığımızda C daha büyük olmuş oluyor. Şimdi bir de B ile D'yi kıyaslayalım. Bunu da üç ile genişletirsem eğer yetmiş iki bölü dokuz olur. O yüzden D'yi de elemiş olurum. Şimdi kırk sekiz bölü on ve yetmiş iki bölü dokuzu kıyaslayacağım. yetmiş iki bölü dokuz dediğimiz ifade zaten direkt olarak bize sekiz olarak geliyor. Şimdi şu kırk sekiz bölü ona bir bakalım. ona böldüğümde dört, kırk çıkarttım sekiz. Yani dört tam sekiz bölü on yapıyor. Bakın dört tamı var, sekiz tamı var. Daha büyük olan B seçeneğidir diyebilirim. Devam edelim. dokuz tane yarım ile on beş tane çeyreğin toplamını ifade eden işlem aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi dokuz tane yarım, iki tane yarım, bir tane bütün yapıyordu. O zaman şöyle söyleyebilirim. dokuz tane yarım. Yarım ne demek? bir bölü iki demek. Bunların çarpımı artı on beş tane de çeyrek. Çeyrek ne demek? bir bölü dört demek. Bunların toplamını ifade eden değeri belirleyeceğim. dokuz kere birden burası dokuz bölü iki. beş, on beş çarpı birden on beş bölü dört oluyor. Bunu iki ile genişlettiğimizi düşünelim. on sekiz bölü dört artı on beş bölü dört oluyor. Eşittir dedik. otuz üç bölü dört diyebilirim. Bunu arayacağım şimdi burada. Çarptığımız zaman burası yirmi dört bölü üç oluyor. Gitti. Buna baktığımızda on üç bölü dört. Bu da gitti. otuz üç bölü dört olmuş oldu. Aradığımızda D seçeneğidir diyebileceğiz. Yukarıdaki işlemler takip edildiğinde soru işareti yerine hangi sayı gelmelidir diye soruyor. Bunları çarpmamı istiyor. otuz çarpı iki bölü beş olacak. Bunlar sadeleşti, altı oldu. altı kere ikiden burası on iki.
yirmi yedi ile de üç kere bir üç, iki daha beş bölü üçü çarpacağım. üçe böldüm bir, üçe böldüm dokuz. dokuz kere beşten de kırk beş olarak burayı buldum. kırk beş ile de on iki ne istiyor? Toplamamı istiyor. Yani elli yedi buluyoruz. Doğru cevabımız da C seçeneğidir diyeceğiz. iki tam altı bölü sekiz kesri aşağıdaki doğal sayılardan hangisiyle çarpılırsa sonuç doğal sayı olmaz diye soruyor. Bakalım sekiz kere iki on altı, altı daha dediğimizde yirmi iki bölü sekiz olacak. Hangisiyle çarparsam doğal sayı olmaz. Düşünelim. Mesela sekiz ile çarptığımda bunlar sadeleşti. yirmi iki olarak çıktı ve doğal sayı oldu. Şimdi bakalım yirmi iki bölü sekizi on ile çarparsam ne olur? sekizi ikiye böldüm dört, onu ikiye böldüm beş, yirmi ikiyi ikiye böldüm on bir, dördü ikiye böldüm iki oldu. beş çarpı on birden elli beş bölü iki olmuş oldu. Bakın bir doğal sayı olmadı. Doğru cevap B seçeneğidir. iki yüz tane dört bölü yirmi beşin toplamı ile aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu aynıdır? iki yüz tane dört bölü yirmi beşin toplamı ile aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu aynıdır diye soruyor. Eşittir dedim. Buradan iki yüz ile yirmi beşi sadeleştirelim. Sadeleştirdiğimde sekiz oldu. sekiz kere dörtten otuz iki olarak buldum bunun sonucunu. Bakalım şimdi. beş kere üç on beş, bir daha on altı bölü üç olmuş oldu. Sadeleştirdim. üçe böldüm bir, üçe böldüm iki oldu. Çarptığımızda on altı ile ikiyi de otuz iki olarak buldum. Aynı cevap A seçeneğinde çıkmış oldu.
Devam edelim. Mehmet günde dört tam dört bölü yedi kilometre yol yürümektedir. Buna göre Mehmet iki haftada kaç kilogram yol yürür diyor. yedi kere dörtten yirmi sekiz, yirmi sekize dört eklediğimizde otuz iki bölü yedi kilometre yol yürüdüğünü söyleyebilirim. Bu bir günde yürüdüğü yol. Bize iki hafta lazım. Yani iki haftada kaç gün var? Bir haftada yedi var. iki haftada o zaman on dört var. Çarpı on dört diyorum. yediyi yediye böldüm bir, on dördü yediye böldüm iki. Ne olmuş oldu? otuz iki çarpı iki yani altmış dört bulduk. Doğru cevabımız da B seçeneğidir diyebiliriz. Devam edelim. Bu işlemin sonucu kaçtır diye soruyor. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm dört.
beş kere birden beş, dört kere üçten de on iki diyebilirim. beş bölü on iki oluyor. Doğru cevabımız da B seçeneğidir. Eşitlikleri veriliyor. Buna göre üçgen ve kare kaçtır diye soruyor. üç kere iki altı, bir daha yedi bölü üç çarpı beş kere dört yirmi, bir daha yirmi bir bölü beş olmuş oluyor. üçe böldüm bir, üçe böldüm yedi. yedi kere yediden kırk dokuz bölü beş buluyorum. Buraya baktım, beşe böldüm bir, beşe böldüm dört, üçe böldüm bir, üçe böldüm dört. dört bölü dörtten de bir gelmiş oluyor. O zaman kırk dokuz bölü beş artı bir diyorum. beş kere bir beş, kırk dokuza da beş eklediğimizde elli dört buluyoruz. elli dört bölü beş dedim. elli dördü de bir beşe bölelim. Bir tane var beşin içinde beş. Yazdım, çıkarttım sıfır, dördü ekledim. Yanına bir sıfır koydum. Bunun da yanına bir sıfır koydum.
kırkın içinde beş kaç defa var? Ne olmuş oldu o zaman? on tam dört bölü beş oldu. Doğru cevabımız da A seçeneğidir diyebileceğiz. Devam edelim. İşleminin sonucu kaçtır diye soruyor. iki kere bir iki, bir çıkarttım bir bölü iki çarpı. üç kere bir üç, bir çıkarttım iki bölü üç çarpı. dört kere bir dört, bir çıkarttım üç bölü dört. beş kere bir beş, biri de çıkarttım dört bölü beş oldu. Bakın çarpımda böyle böyle birbirlerini pay ve paydadaki ifadeler götürmüş oldu. Pay kısmımda bir, paydamda da beş kaldı. Doğru cevabımız da C seçeneği olarak bulunmuş oldu. altı tam iki bölü üç kilogram salçanın beşte üçü kaç kilogramdır diye soruyor. Bakalım altı kere üç on sekiz, iki daha yirmi bölü üç çarpı dedim. Bunun beşte üçünü bulacağım. Eşittir diyorum, üçler gitti. beşe böldüm bir, beşe böldüm dört. dört kere birden sonucu dört buluyoruz. Doğru cevabımız da D seçeneği oluyor. Yukarıda eş kağıtları çizilmiş şekil bir ve şekil ikideki gösterimler üst üste konularak şekil üç elde ediliyor. Buna göre iki renkli tara iki renkle taranan kısım aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir diye sormuş bize. Burası bir bölü üç. Burası bir, iki, üç, dört, beş, altı. beş bölü altı. Şimdi biz ne yapacağız? Bunları çarpalım. Neden? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı, on iki, on sekiz tane benim burada karem var. O zaman bir bölü üç çarpı beş bölü altı dersek biz buraya paydam on sekiz, payım beş olur. Bak şimdi ortak olarak taranmış bölge kaç olmuş oldu? bir, iki, üç, dört, beş. Biz ne bulduk zaten? beş. Demek ki bunların çarpımı bize lazım. Yani bir bölü üç ile beş bölü altıyı çarpıyorum. beş bölü on sekiz yani C seçeneğini bulmuş oluyoruz. Bir okuldaki öğrencilerin üçte biri kız öğrenci, kızların da yirmide on ikisi bursluluk sınavını kazanmıştır diyorum. Buna göre okuldaki öğrencilerin kaçta kaçı bursluluk sınavını kazanan kız öğrencilerdir diye sorulmuş. O zaman şunu yapıyorum. bir bölü üçü kızmış zaten. Bunun da on iki bölü yirmisi bursluluğu kazanmış. O zaman bunları çarpıyorum. üçe böldüm bir, üçe böldüm dört. dört bölü yirmi oluyor. Buradan da dörde böldüm bir, dörde böldüm beş. bir bölü beşi diyebileceğim. Doğru cevaba da A seçeneği diyoruz. Devam edelim. Yukarıda kenar uzunlukları metre cinsinden verilen dikdörtgenin alanı kaç metrekaredir diye sorulmuş. beş kere bir beş, biri daha ekledim. altı bölü beş oldu burası. üç kere üç dokuz, bir daha ekledim. on bölü üç oldu. Buradaki tam sayılı kesri bileşiklere çevirdim. Şimdi alan istiyorken ne yapacağım? Bir kısa kenarla bir uzun kenarı çarpacağım ki alanı belirleyelim. O zaman on bölü üç çarpı altı bölü beş diyorum. Eşittir. üçe böldüm bir, üçe böldüm iki, beşe böldüm bir, beşe böldüm iki. iki kere ikiden de dört olarak buluyoruz buranın alanını. Noktalı yerlere küçüktür veya büyüktür sembollerinden hangisi getirilmelidir diye sormuş bize. Çarpım durumunda bunun altında gizli bir bir var. Üçlü üçü sadeleştirdim. Yani burası totalde iki olmuş oldu. O yüzden buraya küçüktürü koyuyoruz. Şunları eledim.
ikiye böldüm beş, ikiye böldüm üç dedim. Yani beş kere üçten beş kere yediden burası otuz beş bölü üç olmuş oldu. Peki bu aşağı yukarı hangi sayıya tekabül eder? Buna bakalım. otuz beşi üçe böleceğim. Bir tane var, üç çıkarttım sıfır, beşi indirdim. beşin içinde üçte bir defa var. üç dedim, kalanım iki oldu. Yani burası on bir tam iki bölü üç demektir. on bir tamdan da büyük bir şey aslında. O da ondan büyük olacağından dolayı buraya da büyük türü yazacağım. Doğru cevabı da B seçeneği diyeceğiz. Yasemin yedi bölü iki kilogram patatesin dörtte birini, bir tam bir bölü iki kilogram soğanın da üç bölü dördünü yemek yapmak için kullanmış. Buna göre Yasemin yemek yapmak için kullandığı sebzelerin toplam kütlesi kaç kilogramdır diye soruyor. O zaman bakalım yedi bölü ikinin neyini arıyorum? bir bölü dördünü. Eşittir dedim. yedi bölü sekizini patatesi buldum. Şimdi soğana geçeceğim. iki kere bir iki, bir daha soğan üç bölü iki kilogrammış. Bunun da üç bölü dördünü yemek yapmış. Yani dokuz bölü sekizini diyebiliriz. Bunların toplamını istiyor bizden. dokuz bölü sekiz artı yedi bölü sekizden on altı bölü sekiz buluyoruz. E bunu da sadeleştirirsek iki olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Yukarıda verilen işlemler takip edildiğinde son durumda hangi çıkıştan çıkılmalıdır diye sorulmuş. Bunları düzenleyelim. Tam sayıdan bileşik kesre çevirelim. yirmi iki, on bir çarpı iki yirmi iki, üç daha yirmi beş bölü on birdir burası. beş kere dört yirmi, iki daha yirmi iki bölü beş olacaktır. Hemen şöyle yazalım. yirmi iki bölü beş dedik. Bunu beşe böldüm bir, beşe böldüm beş, on bire böldüm bir, on bire böldüm iki, beş kere ikiden on olarak buluyorum cevabı. Doğru mudur? Doğrudur. Şuradan devam ettim. üç kere iki altı, bir daha yedi bölü iki çarpı altı bölü beş demişim. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm üç, yedi kere üçten yirmi bir bölü beş olarak buluyoruz burayı. Yanlıştan devam ediyorum. İkinci çıkıştan çıkıyoruz. Doğru cevabımız da B seçeneğidir. Devam edelim. Yukarıda ölçüleri verilen dikdörtgen biçimindeki bir kağıdın içerisinden birer kenar uzunlukları iki santim ve üç santim olan iki karesel bölge çıkarılıyor. Buna göre boyalı kısmın alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş bize. Şimdi bunun alanını bulmak istersem burası da üç, burası da iki idi. üç kere üçten dokuz, iki kere ikiden dörttür burası da. E o zaman şöyle söyleyebilirim. Şuradaki kareli yerlerin toplamı dokuz artı dörtten bir kere on üç olacak. O zaman total alanı bulurum. Total alandan da bu on üçü çıkarırsam normal boyalı kısmın alanını bulmuş olacağım. O zaman şöyle yapalım. Şunu bir düzenleyelim. yedi kere beş otuz beş, bir daha otuz altı bölü yedidir burası. Hemen kırk dokuz bölü on iki çarpı otuz altı bölü yedi diyorum. yediye böldüm yedi, yediye böldüm bir, on ikiye böldüm bir, on ikiye böldüm üç. yedi kere üçten de yirmi bir olarak bulunuyor total alanımız. Biz ne yapacağız? Bu yirmi birden on üçü çıkaracağız ki taralı alanı bulmuş olalım. Çıkanları çıkartmış olalım. Buradan da boyalı alan sekiz olarak bulunuyor. Doğru cevabımız da D seçeneğidir. Şimdi bölme işlemine bir bakalım. Bir kesri sıfırdan farklı bir kesre bölmek için bölünen kesir aynen yazılır. Bölen kesrin pay ve paydası yer değiştirilerek elde edilen kesir ile bölünen kesir çarpılır diyor. Bak burada önemli olan ne? Bir kesrin sıfırdan farklı bir kesre bölmek için. Yani biz ne yapıyoruz? Mesela iki bölü sıfır diyemiyorum. Neden? sıfır taneden iki tane alabilir misiniz? Alamazsınız. O yüzden bizim paydamız zaten ne demek? Bir cismi. Verilen bir ifade. Mesela pasta gibi falan düşünelim. E, payda dediğimiz kısım onu kaç dilime ayırdığım, kaç parçaya ayırdığımdan bahsediyor. Pay kısmında o ayrımdan kaç tane aldığımı söylüyor bana. E ben sıfır var benim paydamda. Yani sıfıra ayırmışım. Sıfıra ayırma diye bir şey var mı? Yani sıfır diye bir şey yok. E, onun içerisinden iki tane alamayacağıma göre sıfıra bölme diye bir şey yok. Bu tanımsızlıktır. Tanımsızlık olduğundan dolayı da kabul görmüyordur. Buna çok dikkat ediyoruz. Örneğe bakalım. dört bölü bir bölü iki bölümünü yapalım demiş. Yani şimdi şöyle düşüneceğim. Buradan elma üstünden gitmiş ama biz artık elma üstünden görselden gitmemize gerek yok. Normal sayısal değerlerimize bir bakalım. Bizim şuradaki iki nokta üst üste konulmuş bölmemiz var ya, bu bizim asıl kesirimiz, asıl bölmemizdir. Yani dört bölü bir bölü iki demektir o. Yani benim asıl bölmem şurasıdır. E o zaman şöyle yapıyorum. Bak bunun altında gizli bir bir var mı? Var. Çünkü nedir? Her sayının altında zaten gizli bir biri vardır. Her sayının yanında da gizli bir çarpı biri vardır. Şimdi bunu birinciyi aynen yazıyorum. dört bölü bir çarpı diyorum. Bu da ikinci kısmım benim. Altta kalan ikinci ifademdir. Bu ikinciyi de şimdi bir bölü iki ya. Bunu takla attıracağım. Takla attırırsam ne olur? iki bölü bir olur. O zaman bunu da iki bölü bir ile çarpacağım. dört kere ikiden sekiz bulmuş olacağım gördüğümüz üzere. Şimdi bak bir bölü ikiyi iki, bir bölü dördü ikiye böl diyor. O zaman bir bölü dört bölü iki demek bu. Bak şimdi bunun altında da gizli bir bir var. Bu senin birinci ifaden. Aynen yazdım. Bu benim ikinci ifadem. iki bölü bir. Ters çeviriyorum. Ne oldu? bir bölü iki oldu. Çarpıyorum. bir bölü sekiz sonucunu buradan bulmuş oluyorum. Yani buna dikkat edeceğim. Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi de ters çevirip çarpıyorum. Mesela burada bölme işlemini yapın diyor. Birinciyi aynen yazıyorsun. Bu da ikinci. İkinciyi de ters çevirip çarpıyorsun. Yani dört bölü bir olarak yazıyorum. Dörtler sadeleşti. Buradan üç bölü birden doğru cevabı üç olarak bulmuş oluyorum. Devam edelim. İşlemlerin sonuçlarını bulun diyor. Bulalım. Şimdi birinciyi aynen yazdım. Bak bunun altında gizli bir var. İkinciyi de ters çevirip çarptım. Ne oldu? yirmi sekiz. Burada gizli bir var. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. dörde böldüm beş, dörde böldüm bir, beş kere beşten de sonuç yirmi beş çıktı. Sağ tarafa bir bakalım. Burada da gizli bir var. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. altı kere üçten on sekiz geldi. Birinciyi aynen yazdım.
İkinciyi ters çevirip çarptım. Buradan dokuza böldüm bir, dokuza böldüm üç, üç kere ikiden de altı buluyorum. Burada gizli bir var. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. beşe böldüm bir, beşe böldüm üç. üç kere ikiden altı oldu. Burada da birinciyi aynen yazıyorum. İkincim bu bu sefer. Bunu da ters çevirip çarpıyorum. bir bölü on altı olarak bulmuş oluyorum. Buraya bakalım. Birinci bu. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip yazdım. altı kere dörtten de yirmi dört. Burada da gizli bir var. Birinciyi aynen yazıyorum. İkinci bu sefer altı bölü bir. Bunu ters çeviriyorum. bir bölü altı olarak yazıyorum. üçe böldüm bir, üçe böldüm iki. bir bölü on dört olarak bulmuş oluyorum. Burada da gizli birim var. Burada da gizli birim var. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi de ters çevirip çarptım. bir bölü yirmi oldu. Birinciyi aynen yazıyorum. Şimdi şurayı bir düzenleyeceğim. dört kere üç on iki. iki daha on dört bölü üç olmuş oldu. Normali bunu bölüm şeklinde yazıyorum. Şimdi birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum bu sefer. Şurayı düzelttik bu verdiğimiz adımda. on dörde böldüm bir, on dörde böldüm iki, üç kere ikiden de altı bulmuş oluyoruz. Buraya bakalım. Gizli birim var. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm beş. bir bölü üç çarpı beşten on beş olarak bulmuş oluyorum. Burada da gizli birim var. Şimdi elli bölü bir bölü sekiz kere üç yirmi dört, bir daha yirmi beş bölü üçtür bu. Düzenleyelim. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. yirmi beşe böldüm bir, yirmi beşe böldüm iki. üç kere ikiden de altı bulacağım. Doğru cevabımız. Devam edelim. İşleminin sonucunu bulun diyor. Yine aynı birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm üç. Sonuç üç olarak bulunuyor. Burada da birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Sadeleşti. altı bölü beş oldu. Burada da birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. yediye böldüm bir, yediye böldüm iki, altıya böldüm bir, altıya böldüm iki. iki kere ikiden dört oldu. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. üçe böldüm üç, üçe böldüm bir, beşe böldüm bir, beşe böldüm iki. Ne oldu? iki bölü üç olmuş oldu. Buraya bakalım. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. dokuzlar sadeleşti. yedi bölü bir olarak bulmuş olduk. Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirdim. beşe böldüm bir, beşe böldüm dört, üçe böldüm bir, üçe böldüm üç. Buradan da dört bölü üç buluyorum. iki kere bir iki, bir daha üç bölü iki çarpı diyorum. İkinciyi de ters çeviriyorum. İkiler sadeleşti. Sonuç üç olmuş oldu. Buna bakalım.
Birinciyi aynen yazdım. Çarpı diyorum. dört kere bir dört, bir daha. Şurası beş bölü dört. Ters çevirip çarpıyorum. dörtler sadeleşti. bir bölü beş olarak buldum. yedi kere bir yedi, iki daha dokuz bölü yedi çarpı on dört bölü üç diyorum. Ters çevirdim. üçe böldüm üç, üçe böldüm bir, yediye böldüm bir, yediye böldüm iki. üç kere ikiden de altı bulmuş oldum. on ile biri çarptım on, üç ekledim on üç bölü on çarpı beş kere bir beş, üç daha sekiz yapacak. Buradan da ters çevirince beş bölü sekiz olarak buldum. beşe böldüm bir, beşe böldüm iki. Buradan da on üç bölü on altıyı elde etmiş oluyoruz. Buraya bakalım. üç kere iki altı, bir daha yedi bölü iki çarpı üç kere iki altı, bir daha yine yedi bölü iki. Ters çeviriyorum, iki bölü yedi oluyor. ikiler gitti, yediler gitti. Sonuç bir olarak bulundu. beş kere bir beş, üç daha sekiz bölü beş çarpı iki kere iki dört, bir daha burası beş bölü iki. Ters çeviriyorum, iki bölü beş olmuş oluyor. on altı bölü yirmi beş diyeceğiz buradaki sonucumuza da. Devam edelim. üç adet pizza bir grup arkadaşa eşit şekilde paylaştırılıyor. Her kişiye bir pizzanın bir bölü ikisi düştüğüne göre grupta kaç kişi vardır diye sormuş. Şimdi bakalım, üç adet pizza çizelim bir. bir, iki, üç adet pizza var. Bu ne demek bir bölü iki? Yarım demek değil mi? Kişi başına yarım pizza düşmüş. Şöyle yarıya bölelim o zaman bunları. bir kişi, iki kişi, üç kişi, dört kişi, beş kişi ve altı kişi olduğunu söyleyebiliriz. Çeyrek karpuz üç eşit dilime ayrılacak. Her dilim bütün karpuzun kaçta kaçıdır? Şimdi çeyrek karpuz ne demek? Çeyrek karpuz bir bölü dörttür. Bunu da üç eşit dilime paylaştıracağım. Gizli birin var. bir bölü dördü yazdım. Bunu da ters çevirip çarpıyorum. Yani bir bölü on iki olmuş oldu. Her dilim bütün karpuzun kaçta kaçıdır diye soruyor. Bütün karpuzun on ikide biridir diyeceğim. altı metrelik kablo iki bölü beş metre uzunluğunda parçalara ayrılacak. Yani altı bölü iki bölü beş diyeceğim. Bunun altında gizli bir var. Kaç parça kablo elde edilir diye soruyor. Hemen bulalım. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. ikiye böldüm üç, ikiye böldüm bir. beş kere üçten on beş parça kablo elde edileceğini söyleyebilirim. Ayşe on beş bölü iki metre uzunluğundaki ipi ip atlamak için eşit uzunlukta üç eşit parçaya ayırıyor. Buna göre her bir parçanın uzunluğu kaç metredir diye soruyor. on beş bölü ikiyi üç eşit parçaya ayırıyormuşum. Bak burada gizli birin var. Bu birinci. on beş bölü iki yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpıyorsun. üçe böldün bir, üçe böldün beş. beş kere birden beş, iki kere birden de iki. Bir parçanın uzunluğu beş bölü iki metredir demiş olacağım.
altmış litre zeytinyağı bir tam bir bölü iki litrelik şişelere doldurulacaktır. Buna göre kaç şişeye ihtiyaç vardır? İlk bunu bir e, bileşik kesre çevirelim. iki kere bir iki, bir daha burası üç bölü iki. Şu altmışı bir üç bölü ikiye bölelim. altmışın altında gizli bir var. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi de ters çevirip çarptım. üçe böldüm bir, üçe böldüm yirmi. yirmi çarpı ikiden de kırk tane şişeye ihtiyacımızın olduğunu söyleyebiliriz. Yukarıda doğrusal olarak verilen A B yolu sekiz tam bir bölü dört metre uzunluğundadır. A noktasında bulunan ve bir adım uzunluğu üç bölü dört metre olan birisi kaç adımda B noktasına ulaşır diye soruyor. sekiz kere dört otuz iki, bir daha burası otuz üç bölü dört. O zaman bu otuz üç bölü dört olan yol uzunluğunu bir adım uzunluğuna yani üç bölü dörde bölerek kaç tane adım attığını bulabilirim. Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Dörtler gitti. üçe böldüm bir, üçe böldüm on bir. Yani on bir adımda B noktasına ulaşır demiş olacağım. Bir kutudaki sekiz bölü üç litre meyve suyu her biri bir bölü dokuz litre meyve suyu alan kaç bardağa doldurulabilir diye soruyor. O zaman sekiz bölü üçü biz bir bölü dokuza böleriz ve bardak kaç tane olduğunu sayısını bulurum. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. üçe böldüm bir, üçe böldüm üç. sekiz kere üçten de yirmi dört tane bardağa ihtiyacımızın olduğunu söyleyebiliriz. Her bir elbise dikilebilmek için iki tam bir bölü iki metre uzunluğunda kumaş gereklidir. kırk metre uzunluğundaki bir kumaşta en fazla kaç tane elbise dikilebilir diye soruyor. iki kere iki dört, bir daha beş bölü iki metre uzunluğundaki kumaş gerekiyormuş. Bizim total uzunluğumuz ne? kırk metre. kırk metreyi biz bir beş bölü ikiye bölelim. kırkın altında gizli bir var. Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. beşe böldüm bir, beşe böldüm sekiz. sekiz kere ikiden de on altı tane elbise dikilebileceğini söyleyebilirim. Bakalım buna da. Kısa kenar uzunluğu A, uzun kenar uzunluğu B olan dikdörtgenin alanı A çarpı B ile hesaplanıyormuş. Bunu kenara yazdım. Yukarıda verilen K L M N dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu üç bölü dört santim, alanı on iki santimetre kare olduğuna göre uzun kenarı kaç santimetredir diye soruyor. O zaman şöyle söyleyebilirim. Ben buraya A desem üç bölü dört çarpı A dediğimiz ifade on ikiye eşittir diyeceğim. O zaman ben her tarafı üç bölü dörde bölüyorum. Şunlar gidecek. A yalnız kaldı. A neye eşit oldu? on iki bölü üç bölü dörde. O zaman bu on iki bölü birdir. Altında gizli biri var. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi de ters çevirip çarpıyorum. üçe böldüm bir. üçe böldüm dört. dört kere dörtten de on altı olduğunu söyleyebiliriz uzun kenarın. Hatta burada teyit edelim. on altı çarpı üç bölü dört dersem dörde böldüm bir, dörde böldüm dört. dört kere üçten de on iki olarak bulmuş olacağız alanımızı.
Yukarıda bir metre uzunluğundaki bir rafa genişliği üç tam iki bölü altı santim uzunluğundaki eş büyüklükte kitaplar aralarında boşluk kalmayacak şekilde yan yana diziliyor. Buna göre bu rafa en fazla kaç tane kitap sığar diye sormuş bize. Bakalım altı kere üç on sekiz, iki daha aldığımızda yirmi bölü altı olacak bir tane kitabın uzunluğu santim cinsinden bir metre yüz santimdi. Bunu da biliyoruz. O zaman şu yüz santimi biz yirmi bölü altıya bölerek kaç tane kitap sığabileceğini bulalım. yüzün altında gizli bir var. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi de ters çevirip çarpıyorum. yirmiye böldüm bir, yirmiye böldüm beş. altı kere beşten de otuz tane kitabın sığabileceğini söyleyebiliriz en fazla. Yukarıda eş e, dikdörtgenlere ayrılmış A B C D dikdörtgeninin kısa kenarı beş bölü üç santim ve uzun kenarı dokuz santimdir. Buna göre mavi boyalı kısmın alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Burası dokuzsa bir, iki, üç, dört parça dokuz yapıyorsa o zaman şu kısmı, hatta renk değiştirelim daha net görelim. Şu kısım o zaman dokuz bölü dörttür. Şimdi şuraya bakalım, burada da iki parça var. O zaman burası beş bölü üç bölü ikidir. Bakalım beş bölü üçte birinciyi aynen yazdım. Burada gizli bir var. bir bölü iki olarak da ters çevirdim. Yani beş bölü altı da kısa kenar. O zaman kısa kenar beş bölü altı, uzun kenarda dokuz bölü dört olacağından dolayı çarpımları bana santimetre kareyi verecek. Eşittir diyorum. üçe böldüm iki, üçe böldüm üç. İşlem yapalım. beş kere üçten on beş, dört kere ikiden de sekiz. on beş bölü sekiz santimetre kare alan yapacak mavi bölgenin alanı. Bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve diğer arkadaşlarınızın da yararlanabilmesi için videoyu paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.